Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, değerli öğretmenimiz, konuğumuz kanalımıza Matematiğin Güler Yüzü Mustafa Güler hocamızla birlikteyiz. Bu kalan zarf, zaman zarfında e, sizlere faydalı olmasını düşündüğümüz e, bir video çekmek istedik. Değerli hocama vakit kaybetmeden sormak isterim. Hocam, yaklaşık bir on hafta zaman dilimimiz kaldı. Öğrenciler için T Y T Matematik'te bu zaman zarfında neler yapmalı öğrenciler, ne yapsalar faydalı olur, eksikleri nasıl kapatırlar? Kıymetli düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki hem T Y T hem A Y T hem de geometriyi de hocam cevaplandıralım. İlk başta kanala abone değilseniz abone olun.
Kesinlikle hocam.
Bakın abone olun, yoksa biz video çekerken abone sayısı arttıkça daha da keyifli bir şekilde videolar çekiliyor.
Teşekkür ederiz. Tabii ki.
Bilginiz olsun.
Kesinlikle hocam.
Sizin desteklerinizle bu kanal büyüyecek. Buradan da arkadaşlarımıza ricada bulunalım. Abone olun. Başka bir şey istemiyoruz. Gençler bakın on haftamız kaldı. Bundan sonraki süreçte bir defa branş denemelerini ihmal etmeyeceksiniz ki etmiyorsunuzdur da eminim bundan. Ama arkadaşlarımızın göz ardı, göz ardı ettiği noktalardan bir tanesi çözemediği soruları hemen video çözümlerine bakıyor, atıyor bir kenara. Öyle değil. Bakın çözemediğiniz soruları gerekirse kesin. Ya kitapçığı parçalayın parçalayın. Kes, videosunu izle, gerekirse kendin uğraş, arkadaşına çözdür. Hocam anladım. Tamam. Hemen onu çöpe atmayın. Alın elinize bir zarf olur, bir defterinizin arası olur. Koyun oraya.
Kesinlikle.
Onları biriktirin. Gerekirse on gün sonra, on beş gün sonra o sorulara bir daha bakın. Yani sizi bunlar kurtarır. Hocam şu anda netlerim artmıyor. Sınavlara giriyorum. Şu anda belki psikolojikmen rahat değilsiniz. Çünkü daha A Y T konuları eksik, daha onlar yetişecek mi, yetişmeyecek mi?
Hı hı.
E bir de hocam psikolojikmen hani sınavdan bir hafta önce olsa, mesela diyelim ki yarın ya da bugün diyelim ki T Y T sınavındayız.
Hı hı.
O psikolojiyle çözdüğünüz sorularla şimdiki denemede çözdüğünüz sorular bir mi? O zaman alıcılar daha fazla açık oluyor, daha fazla konsantre oluyorsunuz.
Tabii ki de.
Bunu unutmayın. Sizin en iyi sınavınız inşallah T Y T gerçek sınav olacaktır. Yani branş denemelerini çözüyorsunuz, ihmal etmiyorsunuz. T Y T'de çözülemeyen soruların hepsinin çözümüne ulaşıyorsunuz. Dediğim gibi sorulara atmıyorsunuz. Biriktir. on gün sonra, on beş gün sonra bir daha bakın. Bu sınavdan bir hafta öncesine kadar ki geçerli bizim e, yolumuz. Madem A Y T dedik hocam, A Y T'yi de söyleyelim.
Evet hocam, soracaktım zaten.
Gençler, A Y T'de bazı arkadaşlarımız bana yazıyorlar. Hocam limit türev integraldeyim, konularım yetişir mi? Oğlum bakın, beni kızdırmayın. <laughs> Yine sinirleniyorum. Bizim toplam on haftamız var. Bakın limite iki hafta ayırsan, türeve üç hafta ayırsan, integrale üç hafta ayırsan bile üç hafta diyorum yirmi bir gün.
Yani toplasanız zaten toplam yedi hafta etti.
Kesinlikle hocam.
yedi hafta mıydı? üç, üç, iki. Kaç hafta etti ya? Aferin, böyle müdahale edin. <laughs> sekiz haftamız etti. Bak yine iki hafta boşta kalıyor. Hocam ben daha trigonometrideyim diyen arkadaşımız. İnanın kendinize haftalık programlar yapın. Yani mesela diyelim ki trigonometri hocam iki hafta. Tamam. Trigonometriden sonra hangi konumuz var? Hocam logaritma bir hafta. Diziler bir hafta. Limit bir hafta. Türev iki hafta. Geriye kalan da integral zaten çalışsanız bitti. Bak yine on hafta oluyor. Moral motivasyonu düşürmeyin. Aynen bu şekilde devam edin. Lütfen kendinize programlar yapın. Yani salapati gitmeyin. Hocam bundan sonra on haftam var. Ben neredeyim? Trigonometrideyim. Ya da hocam daha ben polinomlardayım. Ya da bitirdim tekrara geçtim diyen arkadaşımız. on haftaya göre program yap ve lütfen devam et. Yani A Y T'de ben bunu deyince rehber öğretmenler beni linçliyorlar. Linçlesinler. Önemli değildir. Şimdi T Y T'de denemeye girmek zorundasın. Branş denemelerine girmediğin sürece netler artmaz. Çünkü orada bir deneme terbiyesi var.
Kesinlikle hocam.
Süre sorunu var, okuduğunu anlama var, mantık yürütme var. Hepsi üst üste koyduğunuz zaman gerçekten denemeye girmeniz lazım. A Y T'de denemeye girmenize gerek yoktur deyince rehber öğretmenler beni linçliyor. Çünkü orada bilgi var.
Evet.
Deneme terbiyesine gerek yok. Oğlum senin bir sürü konu eksiğin var. Daha sen diyorsun ki hemen hocam limit türev integral daha bitmedi. O zaman A Y T denemesine şu anda girmenin bir anlamı yok ki. Girip de üç, üç, üç buçuk saatini denemede soruların yarısını yapıp yarısını yap, yapmayacak şekilde zaman geçireceğine bir de o gün ölüyor. İşte hocam A Y T denemem çok kötü geçti. Hayda, moral motivasyon.
Moralman çöküyor öğrenciler. Kesinlikle hocam.
Onun yerine eksiklerini tamamla. Bunu iddia ediyorum. Konu eksiğin olmasın. Sınavdan bir hafta öncesi dedim ya, T Y T'de aynı şekilde sınavdan bir hafta öncesi. Sınavdan bir hafta önce son beş altı yılın çıkmış bütün sorularını çöz, sınava gir. Eğer konu eksiğin yoksa full'e yakın yaparsın. Ama konu eksiğin yoksa. Çünkü A Y T'de bilirsen yapıyorsun. Bilmezsen yapamıyorsun. Süre sorunu yok. Deneme terbiyesine gerek yok. Yani onu zaten sen T Y T'de almışsın. A Y T'nin bilirsen yapıyorsun. Başka bir anlamı yok.
Ve bunu öğrenciye ikna etmesi de zor hocam.
Ha ben bunu işte söyleyince hocam diyor konu eksiğim çok, e, A Y T denemesine giriyorum.
A Y T bilirsen yapıyorsun.
Ya girme kardeşim, girme. Çünkü ben bizim kurumda da biliyorum. Öğrenci arkadaşımız girmiş. Hocam diyor limit türev integralım yok. Orada on soru boş. E tamam da o zaman o keşke o üç buçuk saatini keşke limit videosu izleseydin. İnan limiti keşke halletseydin.
Kesinlikle.
Yani bir daha diyorum, eğer hocam benim eksiğim hiç yok diyen arkadaşımız Tabii ki denemeye gir. Tabii ki yap. Ben sadece sıkışmış, hocam konu eksiğim çok fazla diyen arkadaşlarımıza önerim budur. Branş denemelerini kesinlikle ihmal etme T Y T'de ama A Y T'de de öncelik deneme değil, öncelik konu eksiklerinin tamamlanmasıdır.
Çözebildiği kadar soru bankası çözmeleri A Y T'de.
Tabii mesela diyelim ki bir kitap bitti. Yani ben yine söylüyorum. Denemeye gireceğine ikinci kitap bitirsin. Denemeye gireceğine üçüncü kitap bitirsin.
Kesinlikle hocam.
Denemeye gireceğine fasikül bitirsin. Son on gün, son beş altı yılın bütün sorularını çöz. Ama anlayarak çöz. Gerekirse yazarak çöz. Çöz, sınava gir. Full'e yakın yaparsın, bilmiyorsun.
Ve Ö S Y M son yıllarda e, tekrara düşmeye başladı hocam.
Hocam hep tekrar ediyor. Hep tekrar ediyor. Yani ben baktım mesela biz bir kamp yaptık burada.
Kesinlikle.
iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç polinom soruları birbirine aynısı.
İkinci dereceden denklemleri iki bin yirmiden beri aynı hemen hemen.
iki bin yirmi üç, iki bin dört. Evet. Ya hocam e, fonksiyon iki bin yirmi dörtte diyor ki bir tane kökü vardır diyor. iki bin yirmi üçte de polinom sorusu P S, P bir eşittir sıfır demiş, başka da kökü yoktur demiş. Aynı soru. Ben eminim ki iki bin yirmi üçteki o polinom sorusunu çözen arkadaşımız iki bin yirmi dörtte çok rahatlıkla o soruyu çözerdi. Ya binom binom her sene benzer sorular geliyor. Ama anlayarak çözeceksiniz. O da son on gün, son bir hafta, son beş yılın çıkmış sorularını çöz, sınava gir. İnanın full'e yakın yaparsın.
Ve anlayarak çözebilmeleri için on haftada çok kıymetli bir zaman dilimi.
Tabii on haftaya, yani hocam zaman az kaldı yetişir mi?
Kesinlikle.
on, on hafta, on, on, on haftadan bahsediyorum. İşte program yaparsan inanın çok başarılı olursun. İnşallah hepiniz de istediğiniz üniversiteleri kazanırsınız. Ama bu işin yolu çalışmaktan geçer.
Ve, ve müsaadeniz olursa hocam şunu söylemek isterim. Ben kendi öğrenciliğimden de biliyorum. Üniversite gençler son düzlükte kazanılır. Kendim iki buçuk üç ayda üniversite kazanmış birisiyim. Ve bana yapamazsın dediler. Kulağıma hani bir söz vardır ya, kulağına fısıldayacaklar, yapamazsın diyecekler ama sen yapacaksın. O hesap kendimde inandım. Kendime, kendinize inanacaksınız ve iki buçuk üç ayda her türlü şeyi yapabilir, başarabilirsiniz. Geleceğiniz avuçlarınızdayken kimsenin eline bırakmayın gençler. Size söyleyeceklerim bunlardır.
Ya ben bir de kızdığım noktadan bir tanesi de şudur. Yani ben kızdığım böyle hani bazen diyorlar hocam sen niye çok kızıyorsun? Ya çocuğa bakıyorum mesela. Dersten önden geçiyorum. Diyorum ki gençler ne yapıyorsunuz? Hocam aradayız. Ne istiyorsun? Cerrahpaşa tıp. Ne istiyorsun? Ankara hukuk. Diyor maşallah çok iyi. Demek bunlar başarılı çocuklar. Ya gidiyorum yemek yiyorum. Aradan bir saat geçmiş. Çayımı içiyorum, sohbet ediyorum. Çıkıyorum aynı çocuklar. Diyorum ne yapıyorsunuz? E hocam işte daha derse geçmedik. Ben o çocukların bir tanesini tuttum, yakasını duvara yapıştırdım. Hocam niye böylesin? Oğlum beni kızdırmayın. Yani bu şekilde mi Hacettepe tıpı kazanacaksın? Bu şekilde mi Cerrahpaşa tıpı kazanacaksın?
Yani kandırıyorsun. Ben de kandırıyorsun, kendine kandırıyorsun. Yazık günah değil mi? Ailenizin size vermiş olduğu emeğe yazık günah değil mi? Ya ben her zaman diyorum, kendine saygı duyuyorsan, kardeşim potansiyel kimsin? Türkiye birinciliği istemiyorum. Ya hocam ben çalışsaydım, işte bunu bana demeyin. O zaman çalışsaydın oğlum. Hocam ben çalışsaydım işte Harran tıpa giderdim.
Hı hı.
E şimdi neredesin? E hocam Harran e, matematik ya da veterinerlik. Oğlum o zaman çalışsaydın Harran tıpa gitseydin. Yani yapın. Elinizde daha zaman var. Lütfen bu zamanı düzgün bir şekilde değerlendirin. Hocam geometri.
Teşekkür ederiz hocam düşünceleriniz için. Geometride de arkadaşlarımıza söyleyeceğim şeyler şunlardır arkadaşlar. Geometride e, konu seçmeye çalışın. Eğer hani geometri tamam an, tam anlamıyla geometride e, sıkıntılarım var diyorsa, matematik yapanlar zaten matematik yapacak. Geometriyi e, ayrı hani belirleyici olarak geometriye yanaşacaklar. Sizi geometri ön adımı atarak çıkartacak öne. O yüzden geometride de çemberin analiz kesinlikle hocam.
Herkes matematik yapıyor. Ama geometri çoğu arkadaşımız ihmal ediyor.
Evet.
Bonus.
Ve çekiniyorlar da.
Evet. Yani
Özellikle öğrencilerimiz, kendi öğrencilerimiz de mevcut. <laughs> Yani yap.
oğlum var ya, şimdi bitsin bu, ikinizin yakasını yapışacağım.
<laughs>
Geometri çalışın.
Yani geome- geometride arkadaşlar e, çemberin analitiğini, analitik geometri, özellikle bunlara çalışmaya çalışın, e, videoları izlemeye çalışın. Kendiniz de çalışın, hocalarınızı da darlayın bu konuda. Bir de söyleyeceğim şeyler e, eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen. Temel özellikleri geometride iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü geometride en zor soru sormak ister, isterlerse eğer eşkenar üçgenden gelir, kareden gelir. Dörtgenlere hakim olmaya çalışın. Bu üçgenlere hakim olarak gerçekleşecektir. Olabildiğince soru bankasından çözmeniz ve branş denemeleri hocam dedi, T Y T olarak söyledi. Hani A Y T denemelerinde de geometri soruları iyi sorular soruyorlar. Onları da çözebilirsiniz. Yani sizi öne çıkaracak geometride, e, geometridir matematik yapabilenler için geometri size öne çıkaracak. Bu konuları seçin. Hangi sorudan ne kadar, hangi konudan ne kadar çok soru çıkıyorsa onlara yönelin. Bir adım öne çıkmaya çalışın ve geometriye korkarak yaklaşmayın. Bakın unutmayın, bir dakikada bir soru ne kadar zor olabilir. Siz sadece bunu motto olarak belirleyin. Yani sorulardan hiçbir şekilde korkmayın. Soru çözdükçe başardığınızı göreceksiniz. Geometride de söyleyeceklerim benim bunlar. Geometriden çekinmeden yaklaşmaları hocam.
Gençler, anladınız değil mi? <laughs> Anladınız değil mi?
Bence anlamışlardır hocam. Sizi de sinirlendirdiler.
Anlamışlardır.
<laughs> Bence anlamışlardır.
Vallahi ben çok sinir. Hocam ben erken ölürüm ya. Çünkü beni çok sinirlendiriyorlar.
Allah uzun uzun sağlıklı ömür versin hocam.
Ya şöyle bir şey, çünkü çocukta potansiyel var. Bakıyorum gerçekten çok iyi yerler kazanacak. Heba olması, açıkta kalması, istediği sıralamayı yapmaması, bu benim moral motivasyonumu düşürüyor. Beni sinirlendiriyor.
Evet.
Ondan sonra Mustafa Hoca niye çok sinirli? İşte sinirli olmanın sebeplerinden bir tanesi budur. Lütfen zamanın kıymetini bilin. Ailene, kendine saygın varsa potansiyelin neyse sonuna kadar kullan ve kazan. Tamam.
Hocam, kıymetli düşünceleriniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun zaman ayırdığınız için. Ee, söyleyeceklerimiz arkadaşlar bunlar. Mustafa hocamızı ağırladık. Ee, tekrar söylüyorum, kanalıma abone olursanız, dinlediğiniz için de bu arada teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir de yorum ve beğeni ihmal etmeyelim.
Kesinlikle yorum ve beğeniyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.